Esra'cığım rulo ıspanak, 500 gram ıspanak, 2 adet patates, 1 adet kuru soğan, 250 gram kaşar peyniri, garnitür, karabiber, maydanoz ve tuz.
Tamam.
Bu kadar güzel bir malzemeyle ne yapacağız efendim? Rulo ıspanak yapacağız. Bunu nasıl pişireceğiz?
Ve bunda da zararlı hiçbir şey yok.
Evet, çok sağlıklı.
Şimdi hemen soğanlarımı alacağım. Bir de kesme tahtası alayım.
Doğrayacak mısın?
Bir de bıçak alayım.
Hı hı.
Hemen veriyorum. Şunu şuradan alayım Esra.
Bunları da ben doğrayabilirsin. Nasıl istiyorsun?
Onları buradan geçireceğim ben.
Tamam.
Çok ince.
Tamam. O aletin dilinden anlamam o zaman sen de.
Dur şöyle koyayım.
<clears throat> Evet, soğanlarımızı doğramaya başlıyoruz.
Esra yakayım mı altına?
Soğanları küp küp mü doğrayacağız Esra'cığım?
Evet, evet, ısınsın tavamız. Yok, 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 jülyen doğruyoruz.
Piyazlık. Tamam. Piyazlık doğrar gibi efendim. Yarım ay şeklinde soğanlarımızı ince ince kıyıyoruz. Bıçaklarımız körelmiş.
Evet, biraz.
Geçen geldiğimizde çok iyi kesiyordu. Elini kesmiştin hatta. Değil mi?
Evet. Geçen geldiğimde elimi kesmiştim.
<laughs> E tabii bayağı oldu. Ramazan öncesi mi gelmiştin?
Ramazan'dan önceydi.
Evet, evet, evet.
Sonra bir de Ramazan'da denk geldim.
Hı hı. O yüzden birazcık biz bunları bileyleyelim. Daha hızlı çalışabilmek adına efendim. Vallahi geçen de aldım mesajı ama.
Şimdi soğanları tavaya aldık. Dedik ya sağlıklı, fit bir yemek hazırlayacağız.
Evet.
Soğanlarımızı çok az yağ ile sote edeceğiz.
Tamam.
Ama rahat soteleyebilmek için tuzunu önceden ekliyorum.
Bak püf noktası hanımlar.
Yani soğanın içinde yağ yok, soğanlarımız yandı olmayacak.
Evet, evet, evet.
Hemen sotelenecek bu şekilde.
Tamam, tamam Esra. Şimdi ne yapıyoruz bebeğim?
Şimdi ne yapıyoruz? Ispanaklarımız zaten ufak, çok iri ise birkaç parçaya böleriz. Ama onun dışında bölmüyoruz.
Kuzu ıspanak zaten güzel. Kuzu kuzu geldim.
Evet, hemen soğanımızın içine alacağız. O arada ben hemen patateslerimi doğramak istiyorum.
Evet, şimdi bir görüntü. Ben bu makineleri çok seviyorum. Vallahi bak hayatı kolaylaştırıyor mu kolaylaştırıyor. Kimse hani demesin bizde bu yok. Bir de çok da pahalı değil bunlar ama bende de yok bu ama bu çok güzelmiş. Bana da alalım bundan.
Alalım.
Vallahi baksana ne güzelmiş bak. Oh. Bundan ne güzel şey cips olur Esra çocuklara.
Evet, evet,
Böyle bak, bakın ben hemen size 2 dakikada bir tarif vereyim. Bunları böyle kestiniz ya. Karabiber, işte hafif nane, kekik, pul biber, tuz koyup efendim şöyle birazcık harmanlayın, fırına verin. Çitos niyetine değil mi Esra?
evet, evet. Yani çocuklara tamamen sağlıklı atıştırmalıklar hazırlayabiliyoruz.
Bak ne güzel doğradı.
İsterseniz daha incesini de doğrayabiliyoruz.
Bunu buradan ayarlıyorsun değil mi?
Evet, yanından düğmesinden ayarlıyoruz.
Ay ne güzelmiş. Tamam, ben de istiyorum bundan.
Diziyoruz.
Oh mis gibi. Bir sonra bunu rulo mu yapacağız Esra?
Evet.
Wow. Vay bak şimdi diyordum ki az önce acaba ruloyu nasıl şekillendirecek? Bak üst üste ince ince doğramış olduğumuz patatesleri getiriyoruz. İçerisinde ıspanak var, garnitür var, kaşar kullanacağız, vişne var. Vallahi pancar var. Çok sağlıklı. Gerçekten çok sağlıklı. Pancarın biliyorsunuz hem cilde güzelliği hem kan yapıyor.
Önce bu.
Şöyle tuz,
Tamam. Üzerine hafif tuzunu serptik.
biraz karabiber.
Hı hı. Karabiberini serptik. Bu tabii tatlandırıyor.
Evet. Bir de böyle bir yağdanlığımız varsa biraz yağ gezdireceğim.
Vereyim hemen.
Var canım var.
Buyur tatlım.
Bu arada önce şu ıspanaklarımı bırakıyorum.
Nermin ben de bir ara şey istiyordum yapalım.
Ne canım?
Bu rendelenmiş patatesli açık börek. O da böyle yapılıyor. Bak.
Rulo mu yapıyoruz?
Ha, o bu sefer de onu rendeleyip böyle zemin yapıyorsun.
Yapalım.
Açık. Bir yapalım saralım seninle.
Olur olur yapalım, olur olur. Yeter mi Esra?
Evet, evet yeterli Nermin'cim. Şunun altını biraz kıstım.
Dereceni söyle alıp gideyim Esra.
Evet, galetelerimizin bir altına bırakabiliriz. Biraz onlar yumuşayacak.
Altında mı kalsın? İstiyorsan oraya da götüreyim.
Aldım. Hayır, kalsın kalsın, hiç sıkıntı yok.
<laughs>
Gerekirse devam ederiz.
Evet, ne yaptık? Kavurmuş olduğumuz ıspanağı, soğanın üzerine böyle güzelce ıspanağımızı koyduk. Şöyle ıspanak biliyorsunuz malum böyle çok iri de gözükse birazdan suyunu saldığında kendisinden bir haberdar olacağız. Yemeğin içinde ıspanak arayacağız yani. O derece hemencik toparlıyor, küçülüyor.
Evet.
O yüzden
Ve şunu da söylemek istiyorum.
evet,
Ispanakları kısık ateşte değil, harlı ateşte, ağzı açık bir şekilde hemen soteliyoruz.
tamam.
Rengini kaybetmemesi için.
Tabii ki rengi kaybolmaması adına efendim. Altı açık bir şekilde soteliyor Esra. Zeminde soğan kavurmuştuk.
Oo, döktüm.
Soğanın üzerine de hiç doğramadan efendim, bizim ıspanağımız çok narin minik kuzu ıspanak olduğu için şey yaptık. Sadece bu şekilde bütün soğanların üzerine bıraktık. Özelliği de zaten altı açık olması dedi Esra'cığım. Şimdi bunu bu şekilde Tamam.
Başladı bile ölmeye. Patateslerimiz fırından çıkarttıktan sonra ıspanağımızı üzerine döşeyeceğiz.
Tamam.
Onun üzerine garnitürümüz, kaşar peyniri rulo yapacağız ve fırına.
Oo. Onu hazırlayana kadar o zaman ben de çayı yapayım.
Evet.
Çok güzel. Esra'cığım vişneleri aldın.
Evet, vişneleri bir sos tavamıza aldık.
Şunu da gösterelim. Bakın burada ne yaptık? Kuzu ıspanakla soğanı bir kavurduk. Aman ya Rabbim. Efsane ötesi bir karışım oldu. Ben bunun üstüne birazcık tereyağı böyle bile yenir yani.
<laughs>
<laughs> Sözüm bitti ya.
Ya, evet, yanına bir de böyle sıcak ekmek.
Sözüm bitti ya. Evet, yanına sıcak ekmek, ekmeksiz olmaz.
Ben tepsimi alayım.
Artık sunumları taçlandıralım. Patatesimiz fırında kızardı efendim. Şöyle gösterelim. Balık sırtı gibi dizmiş olduğumuz şöyle bakın efendim patatesimiz. Hafiften kızardık. Şimdi bunun üzerine ne yapıyoruz tatlım?
Hemen üzerine ıspanaklarımı alacağım.
Soğanla beraber kavurmuş olduğumuz kuzu ıspanağımız vardı. O yüzden doğramadık. Eğer ıspanağınız büyükse efendim onu birazcık ufaltabilirsiniz. Şöyle güzelce ilk etapta zemine Esra yayıyor ıspanağımızı.
Evet.
Çok da lezzetli olacaktır çünkü alttaki patatesin aromasıyla birlikte taşlanıyor.
Onun da üzerine ne yapacağız? Bezelyeli karışımı mı koyacağız?
Evet, garnitür ekleyeceğim.
Ama nasıl saracaksın? Çok şey olmayacak mı?
Aslında bunu normalde hani böyle ana yemek gibi içine şarküteri ürünü veya işte köfte vesaire de girebilir.
Rendeleyelim mi? Hı hı.
Ama biz bugün sadece sebzeyle hazırlıyoruz çünkü köftemiz var.
Dur Nermin, sana yuvarlak tabak vereyim canım ben.
Kirletmeyelim. İyi. Çok yumuşamış. Keşke dolaba atsaydık. Şöyle rendeliyorum, rendeliyorum. Evet, üzerine de garnitürü Esra'cığım diziyor. Bu kaşarın hepsini koymayacağız değil mi?
Renklere bak.
Ne sen ev batıracaksın ya.
Arzuya göre değişir o.
Kocalar bizi var ya topa koyacak. <laughs> 250 gram kaşar mı olurmuş bir yemekte? Ne yaptın Esra?
Ama kaç kişi yiyecek bunu?
Evet, bir de o var.
Öyle de işte, öyle de ne bileyim.
Ama sağlıklı yemek, lezzetten ödün vermiyoruz.
Yumuşamış. Tabii. Evet efendim, garnitürü de koyduk.
Biraz da öyle diyelim.
Bence yeterli. Burada bir dolu kaşarımız var. Üstüne koyacak mıydık? Ben böyle fazlalığı akıttım ama koymayacak mıydık?
Evet, en son üzerine biraz da bırakacağım.
Tamam. Şöyle vereyim.
Esra'cığım sen bunu al. Nermin onu istersen şurada biraz tutalım. Bilmiyorum tabii yeterli gelir gelmez.
Hey, bunu kestim.
Eline geldi mi?
Kestin mi?
Yok böyle bir şey dik onun şeyleri de <laughs> değdi.
Ay çok güzel oldu Esra. Ellerine sağlık.
<laughs> Ama tadı da bir bu kadar güzel.
Şimdi bunu hiç şey yapmadan saracak mıyız?
Ona hiç şüphem yok benim.
Evet.
Aman ya Rabbim.
Oo.
Çok iyi, çok başarılı.
Şöyle.
Esra sen bu işi biliyorsun bize.
Rulo pasta yapar gibi. Oo. Daha fırına gidecek mi Esra?
Evet, şimdi bir kez daha fırına vereceğim.
Vallahi bayıldım. Vallahi bayıldım.
Şöyle tepsimi de ortaladım.
Sunuma gel. Sunuma gel. Sunuma gel. Sunuma gel. Şunları alalım şurada gözükmesin.
Esra ya.
Hemen yanından içine ben ilave ediyorum onları.
Aman. He, ben de öyle yaptım. <laughs> He, ben de öyle yaptım.
İşte bu yani.
Mis.
Mutfak aşkı. Ya efsane.
Yapıştırsana annesi. Siz elinizi değdiniz.
Şimdi yok, şimdi o peynir gelecek ya üstüne biraz. Şöyle tekrardan biraz üzerine peynir bırakıyorum.
Çok güzel. Aslında bu şey de olur. Beş çaylarında masada çok güzel bir garnitür alternatif yani. Süper yani. İlla ana yemek olarak kullanmak.
Hayır, hayır. Hayır, asla.
Vallahi salata gibi de kullanabilirsiniz bunu. Of ne lezzetlidir bu şimdi.
Şimdi zaten patatesimiz pişti, ıspanağı soteledik, garnitürlerimiz pişti.
Hı hı. Hı hı.
Fırında sadece peynir eriyip biraz kızaracak.
Hmm. Peyniri kızarttıktan sonra okeyiz diyorsun.
Evet, evet.
Şöyle koyalım. Oy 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 oy. Tamamdır. Hadi bismillah.
Ay ben burada kalıp sizi izlesem mi acaba?
<laughs> İzle izle. Hadi bismillah.
Evet.
Fırına gitsin.
Hemen fırına veriyorum.
Hadi gel.
Bunu alalım mı? Bu devam etsin mi?
O devam etsin.
Biz bunu yine en alta...
Yiyeceklere afiyet bal olsun, şifa olsun.
Ben şöyle bırakayım, sen yerini değiştirirsin.
Rabbim
Evet.
Ya da değiştirmesen bile kalsın öyle.
daha fazla versin inşallah. Şimdi köfteyle mi devam ediyoruz? Çok güzel gözüküyor. Olsun, biz böyle de yeriz, sıkıntı yok.
Ne istiyorsun, ben sana yardım edeyim, söyle.
Şimdi hemen
Çok başarılıyız.
Ben bir taraftan bunları götüreyim mi Nermin? Sen vermek istemiyorsun fark ettim ama.
<laughs> Al, al götür götür, tamam. Götür, doğru söylüyorsun. Beklemez Nermin'in Enfes Mutfağı. Birazdan masaya geçeceğiz.
Alayım.
Evet efendim, şimdi Esra'cığım hazırlamış olduğu rulo ıspanağı bir bıçak yardımıyla dilimliyor. İçerisindeki garnitürü soğanla birlikte ıspanağın buluşmuş hali ve tabii ki en son aşamada üzerinde kaşar peynir rendesi.
bu bıçaklarımızın hemen bilenmeye ihtiyacı var.
Efendim tarifleri kaçırmış olabilirsiniz. Ekranı işlerinizden dolayı yeni açmış olabilirsiniz. Nermin'in Enfes Mutfağı YouTube'da da efendim Nermin'in Enfes Mutfağı Kanal 7 sayfamızdan detaylı bir şekilde bütün tarifleri takip ediyor olabilirsiniz rahatlıkla. Emin olun bugünün tarifleri çok pratik. Yani biz burada efendim 2 saat bile değil efendim 2 saatlik zaman zarfında 7 çeşit yemek hazırladık. Sizler de bu şekilde konuklarınıza, evdeki sevdiklerinize hazırlayabilirsiniz. Patatesli ruloyu, rulo ıspanağı yan çevirip servis ediyorsun. Bunu da gösterelim.
Evet.
Dilimledikten sonra efendim servis aşamasında yan çevriliyor. Evet.
İsterlerse düz de bırakabilirler. Ben bir tane de öyle bırakacağım.
Yani bu şekilde de olabileceği gibi bence bu da hoş oldu.
Evet.
Bu dikme olayı da bence şunu da şuraya koyalım mı? Dolu dolu olsun tabağımız. Ha, şuraya bunu da diktik mi? Ha, öyle dikelim. Yani beğendim o görüntüyü. Tamamdır. Heh. Evet, sunum gerçekten şıkır şıkır. Çok güzel. Şu da benim kısmetim.
Yani böyle kesildiğinde, sunuma girdiği zaman da havucun rengi, bezelyenin, ıspanağın rengi.
<laughs> Nasıl güzel bir lezzet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.